Yıllar yarlardan, yarlar yıllardan vefasız. Kara baht bir kasırga gibi. Bu ne baş döndürücü iş. Geceler günleri, günler geceleri kovalıyor. Cefalar cefaları kolluyor. Saçlarımızda aklar akları, alnımızda çizgiler çizgileri doğuruyor. Kadere boyun eğmek güç. İsyan tehlikeli, felek hiç acımayacak mı? Heyhat, aziz dost, onu döndüren kara bahtın kasırgası. Bahçeler bozuldu, yuvalar dağıldı, yollar silindi. Cihan viran oldu. Yaşlı gönül şimdi böyle diyor. Her şeyi kendine eş görüyor. Bu da yanlış duygulardan biri. Cihan ne vakit bayındır idi? Bahçelerde ne vakit güller açtı? Ne vakit yuvalarda bülbüller öttü? Yollardan ne vakit yarlar geldi? Umduk, bekledik, düşündük. Hangi şey umduğumuza uygun düştü? Gördüğümüz, düşündüğümüze benzedi mi? Gelenler beklediğimize değdi mi? O mutlu ve yüce saat hangi saatti ki? İçindeyken geçme, dur diye haykırdık. Hiçbiri, aziz dost, hiçbiri. Belki hepsini geçsin gitsin diye bekliyorduk. Çünkü onlar birbirinden çirkin, birbirinden yararsız saatlerdi. Kimi bir damla gözyaşıyla, kimi tek bir eyvah ile, kimi bir esnemeyle, kimi yalnız susmayla dolup gitti. Onlar birer birer yeniden gelsin ister misin? Hayır, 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 değil mi? Şimdi kalbimiz boş, başımız doludur. Ağzımızda zehir, gözlerimizde ateş var. Tatsız bir içki sersemliği içindeyiz. Ve artık yolun ortasını geçtik. Ve saçlarımızda aklar, akları ve alnımızda çizgiler, çizgileri doğuruyor. Ve ellerimiz, dizlerimiz titriyor. Ve önümüzdeki ufuklardan yok olma havası esiyor. Söyle, gençliğini ne yaptın? Söyle, gençliğimi ne yaptım?